Sağlık durumları hakkında herhangi bir bilgi verilemediği kaydedildi. Bu ziyaret ve sonrasındaki bu zorunlu iniş sonuçları ne zaman netleşir? O bölgeyi ziyaret etmiştiniz. O bölgeyle ilgili biraz bilgileriniz de var. Neler söyleyeceksiniz bu kazayla ilgili?
Evet, aslında bölgemiz için, dünya için geçmiş olsun demek lazım. İnşallah hayırlı sonuçlanır. Çünkü kritik bir dönem. Gerçekten dünya için, bölgemiz için çok hassas bir dönemden geçiliyor. Hem İran noktasında hem Orta Doğu'daki diğer gelişmeler, dengeler hassas bir noktada. Tabii uzun süredir Azerbaycan'la İran arasında bir fitne oluşturulmaya çalışılıyordu. İşte İran'ın Ermenistan'ı desteklediği, Azerbaycan'la arasının iyi olmadığı, Azerbaycan'la İran arasında gerilim olduğu dedikoduları vardı. Ama özellikle Batı merkezli basın, medya kuruluşları bunu köpürtüyorlardı. Ama bugün aslında İbrahim Reisi baraj açına Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'le birlikte baraj açılışına katılarak orada çok önemli mesajlar verdiler. Bakın sosyal göreceğiz zaten. Mesela İbrahim Reisi diyor ki bu birlikteliğimiz birilerini yine rahatsız edecek. Ama olsun, biz halklarımızın, milletimizin ve bölgemizin menfaati için kardeş olarak bir araya geleceğiz. Birlikte daha yeni projeler yapacağız. Sayın Aliyev'in ifadeleri de aynı şekilde bu minvalde ve o da aynı şekilde ortak gelecek ve ortak birliktelikten, kardeşlikten bahsediyor.
Evet.
Şunu hemen belirtelim. İsrail'in Azerbaycan-İran sınırına sızmaya çalıştığı, üs kurmaya çalıştığı ve iki ülke arasındaki gerilimden istifade ettiğini bilmeyen yoktur. Ve bu fitnenin alevlenmesini, büyümesini, yani İran'la Azerbaycan arasındaki krizin derinleşmesini en çok İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri istiyordu. Ama Reisi'nin ılımlı politikaları ve diyaloğa açık olması, daha vizyoner bir liderliğe sahip olması bugünkü açılışı sağladı, birlikteliği ortaya koydu. Ve enteresandır, orada güzel ve ortak mesajlar verildi. Arkasından da çok tartışılacak, belki önümüzdeki günlerde tabii ortaya çıkacak sabotaj mı, kaza mı olup olmadığı.
Mutlaka. Hı hı.
Yani şu anda görüntülerde gördüğümüz görüntüler korkunç. Neden korkunç? Yani sis, yoğun bir sis var ve burası kazanın gerçekleştiği yerin Tahran'ın 600 kilometre kuzeyinde kaldığı ve iletişimin olmayacağı bir mecra, dağ mecrası olduğu söyleniyor.
Evet.
Zaten şu anda İran yardım kuruluşlarının havadan olaya müdahale edemediği, karayolunu denediği ancak sinyal dahi alınamadığı bilgisi var.
Evet. Endişe verici bilgiler var deniliyordu.
Bütün bunlar, evet, bütün bunlar arama kurtarmayı çok zorlaştırdı ve endişe verici sonuçlara yol açacağı söylentilerini ortaya çıkarıyor, endişesini ortaya çıkarıyor. Şunu belirtmemiz lazım. Tabii İran'da buraya göre, Türkiye'ye göre hava biraz daha erken kararıyor, doğuda kalıyor.
Evet.
Dolayısıyla şartlar her an, her dakika kaza yapanların aleyhine işliyor şu anda.
Evet.
Ve arama kurtarma ekiplerinin de şu ana kadar İran medyasına, İran yetkililerinin açıklamalarına baktığımız zaman henüz bölgeye ulaşmış bir arama kurtarma ekibi veya yardım ekibi ulaşmış değil. Daha da vahimi yerinin bile tespit edilemediği tam olarak yani. Evet, bir bölgeden bahsediliyor ama tam net olarak nerede olduklarına dair de bir bilgi yok.
Evet.
Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin yanı sıra aynı helikopterde Dışişleri Bakanı Abdullah'ın yanında olduğu, yine Tebriz Bölge Valisi'nin ve Cuma İmamı'nın da olduğu yönünde bilgiler var.
Hı hı. Hı hı.
Peki Reisi sonrası şu anda bakıyoruz, kaza sonrası İran'daki gelişmelere baktığımız zaman evet resmi olarak kaza ile ilgili net bir bilgi verilmese de gelişmeler bizi endişe verici haberi düşündürüyor.
Hı hı.
Nedir o? Muhtemelen kazadan acı haber gelme ihtimali ve İran şu anda devrim muhafızlarının sosyal medya hesaplarına baktığımız zaman siyah bayrak çekildiğini ve reisinin sosyal medya hesabından bana dua edin şeklinde bir paylaşımın konulduğunu ve evet İran medyasından, televizyonlarından da reisi için dua çağrısı yapıldığını öğreniyoruz.
Evet. Hı hı. Dua yayını yapılıyor evet şu anda.
Bütün bunlar şunu gösteriyor. Belki İran kamuoyunun da acı bir habere hazırlandığı yönünde ihtimaller söz konusu. Tabii İran dini lideri Hamaney'in de şu anda devletin yüksek kademesini bir araya topladığı, olağanüstü bir zirve yaptığı, muhtemelen olası gelişmelere karşı devletin nasıl bir pozisyon alacağına dönük stratejilerin konuşulduğunu tahmin etmek zor değil.
Hı hı. Şimdi Muharrem Bey, 3 helikopterlik bir konvoydan bahsediliyor. Bu 3 helikopterden ikisi sağ salim varacağı yere vardı gözüküyor. Aynı güzergahtan geçmediler mi ki? Farklı bir güzergah mı vardı ki? Aslında sabotaj konusu burada tam ortaya çıkmıyor mu?
Evet. Yani ben açıkçası ilk etapta şu ana kadarki bilgiler ve edindiğimiz görüntüler ve bilgilere baktığımız zaman biraz rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu kazasıyla benzeştirdim ben bu meseleyi.
Evet, evet. Evet.
Nasıl benzeştirdim? Yani hatırlayalım, Muhsin Yazıcıoğlu da pek helikoptere binmeyen birisiydi.
Hı hı.
Birileri onu ikna etmişti ve Çağlayancerit'ten Maraş üzerinden geçerken o güzergah karlı karlı dağların üzerinden Ve sinyalin de zor alındığı ücra yerlerden güzergah belirlenmişti. Ve arama ilk etapta da Yazıcıoğlu hastaneye ulaştırıldı denmişti.
Evet.
Ama daha sonra ulaştırılmadığı ortaya çıkmıştı. Burada da tıpatıp bir benzerlik gördüm ben.
Yani sinyal kesikliği, ulaşılamaması, bölgenin zor şartlar içerisinde olması.
Yani evet, yani şu anda bakın muhtemelen ilk düşen arama kurtarma ekiplerine dair görüntüler hangi mecradan çekildiğini tam bilmiyoruz ama şunu bile tahmin edebiliyoruz. Kazanın gerçekleştiği bölge sinyalin bile alınmadığına göre çok ucube bir yer, erişilmez bir yer. Zaten Tahran'ın 600 kilometre kuzeyinden bahsediliyor ve sisten anlıyoruz ki çok olumsuz hava koşulları var. Dolayısıyla bu helikopteri İbrahim Reisi ve Dışişleri Bakanı'nın olduğu helikopteri o güzergahtan hangi ekibin geçirmeye ikna ettiğini ve güzergahı kimin belirlediğini iyi düşünmek gerekiyor. Belki bunlar araştırılacaktır.
Hı hı.
Ama en nihayetinde ilk etapta da gelen bilgi yine aynı Sayın Yazıcıoğlu'nda, merhum Yazıcıoğlu'nda olduğu gibi Reisi'nin helikopterin sert bir iniş yaptığını, ancak Reisi'nin karayoluyla Tebriz'e götürüldüğü yönünde haberler de geldi.
Şeklindeydi, evet.
Ama daha sonra ortaya çıktı ki bu haberler daha sonra İran resmi kurumlarınca doğrulanmadı ve ne yazık ki asılsız olduğu ortaya çıktı ve şu anda bir ülkenin Cumhurbaşkanı ve Dışişleri Bakanı'ndan haber yoktur. Ulaşılamıyor, sinyal dahi alınamıyor ve bu ciddi bir kriz. Ve şunu da söyleyelim, yani bundan sonra şimdi İbrahim Reisi sıradan bir siyasetçi veya bir cumhurbaşkanı değildi. Şundan dolayı bu cümleyi kurdum.
Hı hı.
Birincisi, İbrahim Reisi dünyaya açık ve ılımlı bir isimdi. İkincisi, İbrahim Reisi dini lider Hamaney'den sonranın namzediydi. Yani şu andaki Hamaney dini lider ciddi anlamda zaten epey bir yaşlanmış durumda ve arkasından da İbrahim Reisi'nin bu göreve geleceği söyleniyordu.
Hı hı.
Şunu belirtelim. İran'da Cumhurbaşkanı 2 numaradır. Yani 1 numara dini liderdir. Dolayısıyla bir numara peki olması neyi değiştirirdi İran'da? Onu söyleyelim. Eğer Reisi bir numara olursa ne olacaktı?
Hı hı.
Şu olacaktı. Bakın İran'da kasabadan kazaya, kazadan ilçeye, ilçeden vilayete, merkezine, oradan Tahran'a kadar.
Hı hı.
Bütün zaten her yerde cuma kılınmaz İran'da. Belli camilerde bizim bir anlamda Osmanlı'daki sistem gibi. Osmanlı'da mesela İstanbul'da 8 Selatin Cami vardı. Cuma namazı sadece buralarda kılınırdı. Padişahın onay verdiği yerlerde kılınırdı ve mahalle camiler, bugünkü gibi mahalle ve mahalle sokak aralarındaki cami ve mescitlerde cuma kılınmazdı.
Evet.
Şimdi İran'da da merkezi cuma namazları, cuma camileri vardı ve devlet tarafından görevlendirilmiş cuma hutbe hocaları vardır, imamları vardır.
Bunlar o mahallenin, o kasabanın sözü en geç, en etkili ve en yetkili kişileridir.
Evet.
Valinin de üstündedir.
Hı hı.
Dolayısıyla yani bu kişiler kime bağlıdır? Direkt dini lidere bağlıdır. Yani
Mollalardan bahsediyoruz değil mi Muharrem Bey?
İran'dan bahsediyoruz.
İran mollalarından, evet.
Evet, yani bu, yani mollalar ayrı, mollalar heyeti ayrı ama Hamenei'ye bağlı bürokrasiden bahsediyorum.
Hı hı.
Yani devleti asıl yöneten güç aslında.
He, evet.
Yani devletin resmi bir valisi var. Evet, orada resmi bir kaymakamı var, belediye başkanı var. Ama oradaki bizim Osmanlı'daki gibi kadılık görevinde, yani dini lideri temsilen o cuma imamları valinin de kaymakamın da oradaki diğer resmi bürokrasinin de üstünde ve yetkili. Dolayısıyla bunlar direkt dini lidere bağlı. Dolayısıyla yani Hamaney'den sonra gelecek bir reisiye bağlı ekip tüm İran'ın kılcal damarlarına kadar etkili olacak bir ekip demektir. Değiştirecek veya yön belirleyecek bir ekip demektir.
Hı hı.
Bu şudur. Mesela Hamaney'in arkasından reisiyle Hamaney'in uyumlu çalıştığını, yani Medvedev'le Putin gibi uyumlu çalıştığını düşünelim.
Hı hı.
Öylelerdi, çok uyumlulardı.
Evet.
Onun için de reisi bu anlamda namzet görülüyordu ve bu anlamda Süleymaniye'deki, Irak'ın Süleymaniye'deki diyelim ki İran yanlısı gruplar diyelim.
Hı hı.
Bu savaşçı gruplar da, örgütler de sayabilirsiniz, halkı da sayabilirsiniz. İşte Husileri düşünün Yemen'de, Ensarullah deniyor. Lübnan'da Hizbullah'ı düşünün.
Hı hı.
Suriye'deki İran'ın desteklediği örgütleri düşünün. Bunların dahi bundan sonraki pozisyonunu etkileyecek bir politikayı da kapı aralayabilir. Yani bu değişiklik. Dolayısıyla burada sabotaj olma ihtimali İsrail'in ve Amerika'nın çıkarına bundan sonra yeni bir İran'ın oluşturulması, yeni bir dini liderin getirilmesi veya yeni bir heyetin kurulması söz konusu olabilir. İnşallah onların istediği gibi bir planlama olmaz.
Hı hı.
Çünkü bölge çok hassas bir süreçten geçiyor. Ve arkasından da dediğim gibi bu durum bize ister istemez bugün reisinin de mesajlarına baktığımız zaman, hem Sayın Aliyev'in hem de reisinin mesajlarına baktığımız zaman İran'la Azerbaycan arasındaki krizin, soğukluğun giderildiği, iddia edildiği gibi bir soğukluk ve krizin olmadığı, ortak hareket etme, ortak projeler geliştirme ve kardeşlik mesajının verilmesi, ortak baraj açılışı bence İsrail ve Amerika'ya da çok ciddi bir mesajdı.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bunları da bir araya getirdiğimiz zaman bir sabotaj ihtimali akla gelmiyor değil. Senin sorduğun o soru çok önemli.
Evet.
Yani o üç helikopterin üçü ayrı güzergahtan mı gidiyordu?
Hı hı. Hı hı.
Yoksa farklı güzergahlardan mı gidiyordu? Diğer helikopterler hangi güzergahı kullandı? Sadece reisi mi o güzergaha sokuldu? Bütün bu soruların cevapları da muhtemelen önümüzdeki dakikalarda ortaya çıkacak. Ama şu dakika itibariyle baktığımız zaman İran'dan gelen haberler sanki Reisi'nin taşıdığı helikopterden her an acı haber gelecekmiş gibi İran kamuoyunun hazırlandığı ve devlet erkanının da bu yönde pozisyon almak için alarma geçtiği yönünde izlenim veriyor maalesef.
Hı hı. Şimdi Muharrem Bey, İran'ın şu anki pozisyonuna baktığımızda kaza sonrasında inşallah gelecek haberler tabii bunu şekillendirecektir de İran'ın iç bölgesel noktası nasıl, dış etkiler biraz önce aktardığınız gerçekten çok önemli bir süreç. İran'ın içinde nasıl bir etki oluşturacaktır?
Ya elbette sonuçta bu İran'da herkes yek vücut diyemeyiz. Yani her ülkede olduğu gibi rejim karşıtları da var.
Hı hı. Hı hı.
Çeşitli partilerden, muhalif kesimlerden insanlar da var. Daha ılımları var, daha batıcıları var. Daha molla, daha dindar, daha muhafazakarları var.
Hı hı.
Tabii ki şunu söyleyelim. Reisi, bakın açık ve net söyleyelim. Yani İran dinamiklerini bilenler şunu görecektir. Geçtiğimiz süreçte İran'da çok büyük provokasyonlar yaşandı. Mesela bir Mahsa Emini olayı, bir Kasım Süleymani'nin cenaze ölüm yıldönümündeki bombalama olayları.
Hı hı. Evet.
Mesela Mahsa Emini olayı sıradan bir olay değildi. Yani o uluslararası bir komploya dönüşebilir ve İran'da yeni bir bahar dedikleri bir devrimi <coughs> ateşleme fitili yapılabilirdi.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hı hı.
Ancak reisi orada o ılımlı kimliği öne çıktı. Reisinin ikna kabiliyeti de çok yüksek ve bizzat Mahsa Emini'nin ailesiyle kendi görüştü. Jet hızıyla o polisleri görevden aldırdı.
Hı hı.
Ailesinden özür diledi. Gerekenin yapılacağını söyledi. Ve hicap noktasında, yani İran polisinin tesettür takmayan ya da başörtüsü takmayan sokaklarda, ana caddelerde kadınlara müdahale eden polisin tutumunu yumuşattı.
Hı hı. Hicap polisi, evet. Hı hı.
Ve ben İran'a gittiğimde en son Eylül'ün sonu, Ekim'in başında İran'daydım.
Hı hı.
İran'ın mesela İsfahan'da, Tahran'da bile en büyük şehirleri buralar. En büyük caddelerini de düşünün. Polisin kaynadığı, mollaların çok bulunduğu caddelerde bile başı açık kadınlar rahatça, genç kızlar başı açık olarak dolaşabildiklerini görmüştüm. Bunun sebebini sorduğumda reisinin çok katı tutumun terk ettirilmesini istediği ve inisiyatif kullanarak kadınların biraz daha bu anlamda üzerine gitmenin doğru olmadığı yönünde bir ılımlı politika yürüttüğü.
Hı hı.
Yani reisi bu anlamda aslında hatırlayalım, Amerika Birleşik Devletleri de aslında Batı'yla da ciddi ile ilişkiler kurdu. Yani İran'ı aslında o dar alana hapsedilmesini ve bir anlamda yalnızlaştırılmasına karşı bir çıkış yapmak istiyordu Reisi. Ama bunu yaparken de hem İran'ın hassasiyetini biliyor, Hümeyni'nin hassasiyetini, devrimin dinamiklerini, devrimin tavizli, kırmızı çizgilerini de biliyor.
Hı hı.
Bunlara sahip. Hem ilmi noktada da kendini geliştirmiş birisi, hem de dünyayı tanıyan bir liderdi. Dolayısıyla Reisi bana göre Hamaney'den sonra İran'a yeni bir daha büyük bir ufuk açabilir. Yani açabilecek bir potansiyele ve ne diyelim birikime sahipti bir isimdi.
Hı hı.
Ve İran'da bütün provokasyonlara rağmen İran'da bir iç çatışmaya dönüşmemesini, daha kapsamlı katı bir uygulamanın meydana gelmemesini belki de Reisi'ye borçlu İran.
Hı hı.
Dolayısıyla İran bu anlamda Reisi çok önemli bir isim İran için.
Evet.
Aslında bölgemiz için de çok önemli bir isim. Dolayısıyla şu ana kadar İsrail'den bir açıklama ben duymadım.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen açıklama olayı sadece yakından takip ediyoruz şeklinde bir açıklama.
Hı hı.
Bakalım dediğiniz gibi, ama açıkçası benim de aklıma ilk gelen bir sabotaj ihtimali.
Hı hı.
İnşallah öyle değildir. İnşallah acı haber gelmez ve bölgemiz için yeni krizleri aralayacak sonuçlar doğurmaz.
İnşallah. Muharrem Bey, bir de uluslararası alana baktığımızda özellikle Rusya ile İran'ın bir yakınlaşması söz konusuydu. Biraz önce sizin de belirttiğiniz gibi Reisi'nin ılıman politikası sayesinde Çin etkisi var belli noktada. Türkiye'nin etkilenme durumu nasıl olacaktır bu kaza sonrasında?
Evet, yani sonuçta şu bir gerçek. Reisinin döneminde İran önemli hamleler yaptı. Mesela ne gibi hamleler yaptı?
Hı hı.
Mesela Şangay üyeliği, Şangay'la bir irtibat, Çin'le ve Rusya'yla çok ciddi dayanışma içerisine girdi.
Evet, evet.
Hatta Suudi Arabistan'la yıllardır bir anlamda kanlı bıçaklı oldukları, çok arasının açık olduğu Suudi Arabistan'la bile çok güzel diyaloglar kurdurdu. Dışişleri Bakanları düzeyinde görüşmeler oldu. Ve Rusya ile hakeza aynı şekilde bu Ukrayna krizi meselesinde de gördük. Reisi orada yine Rusya ile de çok iyi ilişkiler kurdu. Türkiye ile de mesela Kuzey Suriye dediğimiz PKK-PYD kontrolü, Amerikan destekli PKK-PYD koridorunda bir terör devletinin karşı aslında Türkiye'nin yanında durduğunu söyledi. Burada şunu söylememiz lazım.
Hı hı.
Ve PKK'nın İran'daki konu PJAK Reisi döneminde ciddi darbeler aldı. Yani evet bir zamanlar geçmişte zaman zaman PJAK yani
Hı hı.
İran konuna, PKK'nın İran konuna karşı daha toleranslı zamanları oldu İran'ın.
Hı hı.
Yani Türkiye'de uyarılarda bulundu. Bu zaman zaman Türkiye ile arasında bir soğukluğa da yol açtı. Ama en nihayette geldiğimiz noktada Türkiye'nin hassasiyetlerini de anladı İran.
Hatta ortak operasyondan bahsedildi. PKK'ya Kuzey Irak'ta aynı şekilde PKK'ya karşı ortak operasyon bile konuşuldu.
Hı hı.
Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyorum. Elbette ki devletler bir şahısla politikalar bir anda değişmeyebilir.
Tabii ki.
Ama bazı isimler vardır.
Hı hı.
Makamının hakkını verir, kanaat oluşturabilir, daha vizyonerdir, daha büyük ufuk açar.
Hı hı.
Şimdi Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti 100 yaşında ve Cumhuriyet'in 100.
Hı hı.
yılındayız. Türkiye'de pek çok devrim, pek çok özgürlük, pek çok açılım, sanayideki gelişme, Batı ile ilişkiler, Orta Doğu'daki İslam dünyasıyla kurulan diyaloglar, Orta Doğu'daki Türkiye'nin ağırlık kazanması, inkar etmeyelim ki Sayın Erdoğan'ın bunda büyük payı var.
Kesinlikle.
Liderlik vizyonu, karizması ve tabii ki birikim. Dolayısıyla bazı isimler bu noktada çok önemli, önemli işler yaparlar.
Mutlaka.
Şimdi Reisi dediğimiz gibi şimdi İran basit bir ülke değil. Yani 1 milyon 800 bin kilometre, 1 milyon 600 bin veya 800 bin, yani Türkiye'nin iki katından fazla bir büyüklük araziye sahip.
Hı hı.
Nüfusu evet hemen hemen yakın olabilir ama İran'da da çeşitli kültürler hakim, çeşitli etnik yapılar hakim, çeşitli siyasi görüşler var ve İran yıllardır, 45 yıldır devrimin üzerinden tam 45 yıl geçti. 45 yıldır ambargo altında, yalnızlaştırılmaya, tecrit altına alınmaya çalışılan bir ülke. Ama Reisi tüm bunlara rağmen ülkesini yalnızlaştırmaktan, kapalı kutu olmaktan kurtarıp dünyaya açmak ve o kuşatmayı yarmak için hem de restleşmeden, kriz oluşturmadan ve bir anlamda ılımlı bir şekilde bunu yapmaya çalışıyordu.
Kesinlikle evet.
Bu konuda hamleler yaptı, dengeleri iyi gözetti ve iyi de yol kat etti. Onu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Mesela şu İsrail'in Gazze'de yaptığı katliamlar sebebiyle çıkan kriz ve İran'ın misillemesi. Yani o olayı da bence çok profesyonelce ve çok büyük bir savaşa bölgede, çünkü endişe edilen şuydu, bir savaş çıkar mı? Büyük bir kriz yaşar mıyız?
Hı hı.
Daha büyük kan akılır, akıtılır mı? <clears throat> Ama onu da ne yaptı? Bence çok profesyonelce ve diplomatik bir şekilde devlet aklıyla aşmayı başardı.
Evet.
Dolayısıyla bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman yani söylemek tabii ki istemem.
Hı hı.
İnşallah hayırlı haberler gelecektir. Ama en nihayetinde her ihtimale de dünyanın ve bölgenin hazır olması gerekiyor. İran'ın da hazır olması gerekiyor.
Mutlaka.
Dolayısıyla dediğim gibi bu sabotajı yapanlar, eğer bir sabotajsa, bir suikastse, Muhtemelen kendi akıllarında da bir projeleri vardır. Yani bir planları vardır. Bunu devreye sokmaya çalışacaklardır. Ama başarabilecekler mi, başarabilirler mi, başaramazlar mı onu bilemeyiz.
Evet.
Ama ben açıkçası şu ana kadarki bir reisi portresine ve girişimlerine baktığımız zaman başarılı bir reisi Cumhurbaşkanı görüyorum. Dünya ve bölge için sıkıntılı değil, tam tersine badireleri atlatmakta yardımcı olmuş.
Hı hı.
Türkiye'de de iyi ilişkiler kurmuş bir isimden bahsedebiliriz.
Hı hı.
Umarım dediğimiz gibi korkunç bir şeyle karşılaşmayız ve iyi haberler alırız.
Evet. Bakalım bu noktada bir de son bir şeyi de söyleyelim efendim. Kızılay, İran Kızılay'ından bir açıklama var. Kalibar ve Varzank bölgesi olarak açıklanmış uçağın, daha doğrusu helikopterin iniş yaptığı ya da düştüğü nokta olarak. O bölgede ormanlık olduğu için ulaşılması imkansız noktada neredeyse. Yani bütün bulgulara baktığımızda maalesef üzücü olan nokta sabotajı biraz daha kuvvetlendiren bölge olarak belirleniyor. Bakalım ilerleyen dakikalar neleri gösterecek? Sizin bu noktada rejimle ilgili ben tekrar küçük bir sorum olacak müsaadenizle. Rejim karşıtlarından Batı'yla bağlantılı olan isimler var mıydı takip ettiğiniz noktada efendim?
Ya şöyle, rejim karşıtlarının bu güce erişeceğini ben zannetmiyorum. Lakin şunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Bakın, İsrail 1,5 sene önceydi galiba, İran'ın en etkili nükleer çalışma mühendisini bir numarayı hem de eşiyle, bakın eşiyle aynı arabada olduğu halde direkt nokta atışıyla direkt o bir numaralı sorumluyu öldürmüştü.
Hı hı. Hı hı.
Yani hem de İran içerisinde, İran sınırlarında yaptı bunu. Bu İsrail bu anlamda bu Kasım Süleymani'nin ölüm yıl dönümündeki anma etkinliğinde 100'den fazla vatandaşını kaybetti o patlamada.
Hı hı.
Hala net olarak kimin yaptığı belli değil. Aynı 2-3 gün önceydi Pakistan'daki belli bir Batı destekli grupların İran'ı tehdit ettiğini de biliyoruz. Şimdi Pakistan'da Batı destekli İran karşıtı gruplar var, milis güçler var.
Hı hı.
Bunlara İran bunları terör örgütü olarak tanımlıyor. Beri tarafta İsrail zaten kanlı bıçaklı ve İsrail her an İran'a ne kadar zarar verirse bunu kar olarak görüyor. Ve bakın şunu da düşünebiliriz. Yani İsrail İran'ın misillemesi karşısında hatırlayacak olursak bir misilleme yapmamıştı. Yani ciddi anlamda bir misilleme yapmamıştı.
Evet. Evet.
Acaba bu meseleyi mi hazırladı?
Hı.
Bütün bunlar soru işareti.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri'nin dediğim gibi şu ana kadar sessiz kalması, sadece olayı yakından takip ediyoruz açıklaması ne anlama geliyor? Bunları bilmiyoruz. Lakin şunu söyleyeyim, tek başına rejim muhaliflerinin bu gücü olacağını zannetmiyorum. Ancak elbette ki İran, özellikle İsrail, Amerika ve İran karşıtı ülkelere karşı çok büyük teyakkuz oluşturuyor. Yani bir İsrailli, bir Siyonist kolay kolay İran'a giremez. Bir Amerikalıya kolay kolay kapı açılmaz. Ama bu ülkeler elbette ki İran içerisindeki belli isimleri devşirecektir bir şey yapmak istiyorlarsa.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bunlar da elbette ki rejim karşıtları, şu andaki rejimin karşıtları, eski rejim özlemcileri ve İsrail yanlısı yapılar üzerinden yürütecektir. Ama bu helikopter üzerinden mi gider? Bu program tabii günler öncesinden açıklanmış bir program, bu açılış planı.
Hı hı. Kesinlikle.
Ve İran uzun süredir, yani epey bir zamandır İran-Azerbaycan Cumhurbaşkanları da bir araya gelmemişti.
Hı hı.
Yakın vadede en azından benim bildiğim 1-2 yıldır görmemiştik. Ve bu süreçte çok şey yaşandı. Yani Azerbaycan Karabağ'ı fethetti Türkiye'nin de desteğiyle. Efendim orada bir koridor açılması söz konusu oldu.
Evet.
Arkasından işte İsrail'le yaşanan Gazze Savaşı soykırımı ortaya çıktı.
Hı hı.
Yani bölgede çok şey değişti. Çok olaylar yaşandı.
Evet. Evet.
Arkasından İran'la Azerbaycan arasında çok büyük krizden bahsediliyordu. Ama bugünkü fotoğraf, bugünkü açılış, tekrar söylüyorum, bu söylentilerin İran-Azerbaycan krizinin aslında asılsız olduğunu, onların bir kardeşlik mesajı verdiğini, ortak proje yaptıklarını, aynı açılış yaptıklarını tüm dünyaya gösteren mesajlar verdi.
Hı hı. Evet.
Tekrar söylüyorum, yani oradaki reisinin açıklamaları çok önemli. Ben sosyal medyadan da paylaşıyorum. Aynı şekilde Aliyev'in, Sayın Aliyev'in mesajları da çok önemli. Bakın sadece bugünkü açıklamalardan bahsediyorum.
Evet.
Ortak iş yapacağız. Biz birlikteyiz, kardeşiz, daha büyük projeler yapacağız ve bunu milletimizin, halklarımızın menfaati, bölgenin iyiliği için yapıyoruz.
Evet.
Bunlar daha da geliştireceğiz şeklinde mesajları vardı.
Tabii bazılarının hoşuna gitmedi.
Bunun arkasında da bu helikoptere bindiler ve bu helikopterin gittiği güzergahın, tekrar söylüyorum, güvenlik danışmanları, rehberler, kim ayarlıyorsa bu seyahati, bu
Evet. Hı hı.
helikopter uçuşunu, bu ekip kim hazırladı, nasıl bir güzergah belirlendi? Şu anda o dediğimiz işte kuş uçmaz, kervan geçmez ve sinyalin bile gelmediği, havadan müdahalenin yapılamadığı yerlerden haber alamıyoruz ve bu noktada bir kaza yaşıyoruz. Bütün bunlar akla tabii çok ciddi soru işaretlerini getiriyor.
Kesinlikle. Muharrem Bey, çok teşekkür ediyoruz. Bakalım ilerleyen dakikalar neler gösterecek. İnşallah hayırlı haberler gelir diyelim.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkürler efendim. Evet değerli izleyiciler, şimdi yine bölgede.